Bingöl'ün Kığı ilçesine bağlı Açık Güney Köyü civarında üç Aralık Perşembe günü saat bir yirmi yedide meydana gelen beş nokta beş büyüklüğünde depremin ardından artçı sarsıntıların sürmesi nedeniyle vatandaşlar geceyi araçlarda geçirmek zorunda kalıyor. İlçe merkezi ve bağlı köylerde çok sayıda evin hasar gördüğü Kığı ilçesinde evleri hasar gören vatandaşlar okullarda ve gençlik merkezi salonlarında kalıyor. Hava sıcaklığının eksi sekiz dereceyi bulduğu ilçede vatandaşlar deprem ve soğuk hava nedeniyle zor günler geçiriyor. Çok sayıda evde çatlak ve yıkım oluşması nedeniyle evlerini terk etmek zorunda kalan vatandaşlar devletin kendilerine yardım eli uzatmasını bekliyor. Üç gün içinde iki yüz artçı depremin yaşandığını ve halen depremlerin sürdüğü ilçede vatandaşlar başka illerde yakınlarının yanına yerleşmek için ilçeyi terk ediyor. İlçede eğitim ve öğretimde aksamış durumda. Evlerinde meydana gelen çatlaklar nedeniyle geceyi araçlarda ve okullarda geçirmek zorunda kalan vatandaşlar, devletin bir an evvel ilçeye yardım eli uzatmasını istiyor.
Duyurmaya çalışıyoruz. Yani üç gün içerisinde iki yüz sefer sallanan bir ilçeye illaki bir yardım mı istesin? Deprem işte üç Aralık saat bir buçuktan beri artçılarla beraber devam ediyor. beş buçuk şiddetinde, dört buçuk şiddetinde, üç nokta şiddetinde devam eden artçılarla beraber insanlar tedirgin. Yani hangi saat ne olacağını kimse bilemediğinden insanlar tedirgin. Zaten biraz saat ilerledi mi göreceksiniz. İnsanlar araçlarıyla sabahlara kadar çarşıda tur atmak zorunda kalıyorlar.
Beş buçuk şiddetinde Kığı'da bir deprem yaşadık. İnsanlar ekseri bir soğukta dışarıda çocuklarıyla hepsi grip ve hastalıkla karşı karşıyalar. Ne yazık ki devletin bir iki arabasını gördük. E, AFAD'ların burada kaldılar. Nereye gittiler? Araştırma ne oldu? Ne bitti? Doğru dürüst yani bilgimiz yok.
Yani her gün dört nokta üç, dört nokta beş, beş, beşin üzerinde depremler e, ilçemizde meydana gelmektedir. Fakat hiçbir yerde e, bir yardım veyahut da bir el uzatmaya imkanı bulamadık. İnsanlarımız psikolojisi bozulmuş, öğrencilerimiz okula gidemiyor. E, gittikleri zaman yani o deprem psikolojisi yaşıyorlar, evlerine giremiyorlar. Ama baktığınız, baktığınız zaman herkes vatandaştır deniliyor. Fakat yani biz vatandaş vatandaş mıyız değil miyiz onu da bilmiyoruz. Çünkü yani ilk etapta şey yapılmaz. Hasar tespiti yapılmaz. İlk etapta evleri birinci derecede, derecede hasar görmüş insanlara konteyner yardımı yapılır. Bunlar e, yapıldıktan sonra hasar tespiti yapılır.
Üç gün önce deprem oldu. Evimiz işte bu halde. Evde ev kullanılmayacak halde. Yani evde geceleri yatamıyoruz. Çocuklar yani korkuyor, okula gidemiyorlar. Çocuklar durmuyor, kalmıyorlar burada. Psikolojisi bozuldu. Psikolojisi bozuldu hepsinin.
Bize yardım etsinler, bize ev versinler, bir şey yine yapsınlar valla. Ben bu çoluğu çocuğu kıştır, kardır, soğuktur, nereye götüreyim?
Anam, anam bizi döver ama.